Seni gülü.
Kurban olurum ben sana.
Bak neler takarmış beyefendi.
Aa!
Çekil şuradan be şopar, alacağım ayağımın altına şimdi ha.
Ay ne oluyor be sabah sabah ayranınız mı kabardı be?
Ya kapıyı kırdım be.
Ne yersiniz birbirinizi?
Allah yerime hediye aldı. Baksana işte be ya, bırakmıyor ya.
Aa.
Hayatta olmaz. Ben oğluma layık olan hediyeyi aldım, kimse karışmasın.
Allah Allah. Muharrem çok ayıp be. Çocuğun canı istemiş, yeğenine hediye almış. Ne var bunda?
Ne aldın Aliş?
Ha? Ne olmuş?
Beşiktaş forması. Tam minik kartala yakışır bir hediye.
Aa, çok güzel be. Çok yakışacak Cemil'ime. Değil mi kız ana?
Hayatta olmaz. Benim gibi asla Galatasaraylı bir adamın oğlu bu formayı giyemez.
Ay.
Bak işte bu formayı giyer.
Aa.
Onu da giysin, onu da giysin. Aa, ne olacak evladım?
Olmaz nene. Benim oğlum doğuştan sarı kırmızılı. Sadece bunu giyer. Cimbom bom.
Delikanlı adam renkli takım tutmaz kardeş. Beşiktaş.
Aa.
Cimbom bom.
Beşiktaş.
Cimbom bom.
Beşiktaş.
Bana bak bastıracak. Keserim seni kepçe kulaklarını ha.
Aa.
Kes de gör. Siyah beyaz akan kanımız sana kurban canımız.
Ha yeter ya. Bağırtınız bütün mahalleyi almış. Ne yapıyorsunuz ya? Deli misiniz nesiniz? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Ay vallahi beter Allah gönderdi seni ha.
Biri tutturmuş bebek cimbom forması giysin diye.
He. Öteki Beşiktaş formasını giysin ister. Birbirlerini yerler yani ha.
Yakışıyor mu size Muharrem ya? Çok ayıp. Cemil büyüyünce hangi takımı tutacağına kendi karar verir. Özgür iradesiyle.
Doğru.
Çok haklısın be Peter. Pardon.
Affedersin Allah.
Yeğenime en iyi hediyeyi ben aldım Menekşe. Sürpriz! Fener forması giyecek çocuğum bak. Fenerli Cemil, sarı kanaryan benim be.
Beter.
O ne be? Ayda. Hayatta benim oğlum Fenerli olamaz. Cimbom bom.
Aa Beşiktaş!
Cimbom bom.
Fener, Fener, Fener!
Beşiktaş!
En büyük Fener!
Beşiktaş! Beşiktaş!
Başka büyük yok.
Beşiktaş! Beşiktaş!
En büyük Fener!
Beşiktaş!
Başka büyük yok.
Galatasaray Galatasaray Cimbom bom.
Beşiktaş!
Fener, Fener,
Beşiktaş! Beşiktaş!
Galatasaray Galatasaray Cimbom bom.
Ay stadyuma çevirdiniz burayı be.